Ses gürültü.
Eee Astro istisi savaştık.
Hala Allah razı olsun, kolay, kolay değil. Bir de ben neye kızıyorum biliyor musun? Ya hayvan oldu hayvan. Niye inkar ediyor?
Aa, oyun.
He? Onların yanında bana niye şahlanıyorsun? Anası gelmiş götüne atıyor.
Anam. Ödümü kopart.
Niye inkar ediyorsun?
Oğlum bir kadar var.
Öyle tek bir ay çalışıp siktir ettiler beni.
Ne oluyor oyun? Oyuna ne oluyor? Ben anlamıyorum.
Hiçbir adam, hiçbir işveren gerçekten çalışan elemanını çıkarmaz. Tamam?
Bana mı oyun lan? Aa, ben
Gerçekten hakkını veren elemanını çıkarmaz.
az.
Murat'ı da kimse çalıştırmaz.
Nerede?
Kaymakamlıktan da kovuldu, Rize'den de kovuldu, oradaki marketten de kovuldu, aha buradan da kovuldu.
Ne gitti lan?
Götünü bana dayamış. Oğlum erkek ol da ben götümü sana dayayayım diye arkamda kocam var, bir gölgem var. Sünepe. He? Avrat gibi götünü bana yaslamış. He? Daha bu saatten sonra ben onu gıpırdatır mıyım?
Çok kötü.
Hiç umurumda değil hala. Olması gerekenler olacak, kira, elektrik, su faturalar ödenecek, bu ev alınması gerekenler alınacak, yapılması gerekenler yapılacak, bu çocukların yemesi gerekenler, içmesi gerekenler yapılacak.
Bizim de başka geçmeyelim. Buraya yok. Ben koleje arkadaşlar.
Ha, olmuyor mu? Siktir git.
Ben çünkü mi? Ha şurada bir tane.
Yeter. Dakikasında zaten ben cinnetin eşiğindeyim, ben bekliyorum. Dediğim gibi üç dört gün daha sabır. Ben üzerime bir şey kesilsin sen ben oradan gör. Ben onları bekliyorum. Bir fatura üzerime, üzerime kesin bak gör nasıl Malatya'yı inleteceğim. Nasıl Malatya'yı inleteceğim.
Ben de arkadaşlar biraz öne gitmem lazım.
Yeter yeter. Çıkarır mısın?
Aa, şimdi oluyor yeniden başlıyorum.
Ben aha bak ölmemiş ha.
La Allah geldi görüşüm.
Aynur Farik ayağında oturuyor. Şu gün olmuş hala annem bile der.
Ya bastım nasıl?
Ben dört beş kere olay çıkarttım.
Ya bana.
Güner'le bıçakla birbirimize girdik.
Orada bakana mısın ben minik?
Bardakları yere fırlattım, kırdım mutfakta.
H K V A E O I M G.
Kapıyı çektim çıktım. Bülent ölmemiş beş bin ay ötemde. Olay çıkarttım ki yeter ki işten atsın. Benden önce eve telefon gitti Erdem abi, Seval abla. Kendini boşuna parçalamasın, sakinleşsin geri dükkana dönsün diye.
A
Kimse çıkarmaz çalışan adama. Demek ki senin performansın düşük, verimsizsin. Yapamıyorsun.
bu Gmail kırk mı?
Bu rahat rahat çalışıyor, mıy mıy mıy, siklemiyor, umursamıyor. Rahat çalışıyor, ellerde diyor hadi güle güle. İşte yok, can, bunun canı yavaş ya. El, el de öyle kabul etmez adam mıy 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 mıy.
Nereden?
Kim kabul eder? Ben işime bakarım değil mi?
Ben de
Sen bana e, şey üretim vermezsen, anladın mı? Sen bana istediğim şeyi performansı vermezsen, ben senden kâr etmezsem ben seni ne yapacağım? Sen bana muhtaçsın oğlum, ben sana muhtaç değilim. Sen ekmeğe muhtaçsın geri zekalı.
Ben
Sen kendini göstereceksin, performansını göstereceksin. Neye gidem onlar Ayşe'ye şimdi. Onlar Ayşe'de ne?
abi çok güçlü.
Mobilya beyaz eşya mağazası. Git orada bulaşık makinesi şu bu kaldıra.
Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Anladın mı? Bak bile bile kendini sakat eder. Sonra da aha ben çalışıyordum bak iş yerinde oldu. Kız bu akıl hastası, kurban olduğum Allah'a yemin ederim bu akıl hastası.
Böyle az.
He, akıl hastasıyım. Tamam, akıl hastasıyım.
Bak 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 bayan. Hala ben konuşmuyorum.
Tamam. Akıl hastasıyım.
Açıyorum, söyle bak akıl hastası. Niye kaçıyorsun? Gel gel.
Gerizekalı.
Gel gel gel.
Akıl hastası.
Gel pezevenk gel.
Abi bu kadar yeter oldu bana bu hadi.
Gel. Sünepe erkeği eksik gel.